Lale devrine hoş geldiniz. Bugün sizlere aynı bu görmüş olduğunuz laleler güzelliğinde, o lalelerin tadında, o görsellik ve o güzelliklerin eşliğinde sizlere çok güzel bir arazi tanıtımı yapacağız inşallah. Geldiğimiz konum itibariyle buranın en güzel, en şirin, en küçük ve yaşam tarzı olarak da hem hava, hem suyu, hem konum itibariyle buranın en nadide, en güzel köylerinden, mahallelerinden bir tanesindeyiz. Neresi? Tabii ki burası Minare köyümüz. Daha birkaç gün önce, hatta belki bir hafta, 10 gün önce Minare köyünden bir parsel paylaşmıştık. Ki parsel de şu anda herhalde satılma aşamasında. Bununla birlikte böyle ayağımızı bazen bastığımız yerlerde çok daha güzel, enteresan araziler bulabiliyoruz. Ki bu bizim buraya gelişimizin ikinci günü bugün. Dün de yine buradaydık. Başka parsellerimiz de var tabii ki burada ama bu parsel hepsinden çok çok daha güzel, muhteşem bir parsel. Hatta tam bulunduğum yerde 3 tane parsel var yan yana. Üçü birlikte satılık. Onu da buradan belirtmiş olayım.
Az sonra sizlere hem köyün genel konumu itibariyle hem de buranın tam olarak nasıl bir arazi şekli olduğunu da açıklayacağım. Öncelikle bu zeytin ağaçlarının bakımını, budama yapılmış. Şu anda çok güzel. Çünkü bahar ayındayız. Şu anda Şubat ayının tam ortasındayız ki bu ağaçların şu andaki bu şekilde biz buna sakal bıyık tıraşı diyoruz ki bu budamalar yapılmazsa ağaç bir türlü kendine gelmez, meyve de vermez. O yüzden bu ağaçların hepsinin şu anda çok güzel budamalar yapılmış, alt taraflar temizlenmiş. Yani bahar hazırlığı, artık baharı da şimdi tam birkaç ay sonra da artık çiçek açma vakti gelmiş olacak. O yüzden de bakımlarının yapılması çok önemli. Ve bu ağaçların hepsi de aşılı ağaçlar. Zeytin dediğimiz zaman zeytin buranın en önemli bitki türlerinden bir tanesi. Biliyorsunuz zeytinyağı sağlık için, cilt için her açıdan muhteşem bir faydası var vücudumuza. O yüzden de burada hem ticari anlamda bakarsanız hem de sağlık açısından bakarsanız buranın zeytin bahçesi olması kadar doğal bir şey de yoktur herhalde. Şimdi videonun bu kısmını çok fazla dikkat almayın lütfen. Çünkü yavaş yavaş ben şimdi yukarı doğru çıkacağım. Buranın hem kadastro yolunu hem de yukarıda yine kadastro yolunun kenarından geçen arazinin boylu boyunca geçen bir tane de sulama kanalının olduğunu belirteyim. Şimdi oradan araziyi çok daha ben size buradan net göstereceğim. Ayrıca köyünde genel konumunu buradan da sizlere göstermiş olacağım. Ah ihtiyarlık, ah! Böyle hafif yukarılara çıkarken de bazen nefes nefese kalabiliyoruz ama tabii eskiden keçi çobanlığı yaptığımız için dağlarda çok gezdik. O yüzden de çok da bizi etkilemiyor diyebilirim. Şimdi geldik işin en güzel kısmına. Burada boylu boyunca uzanan bir kadastro yolumuz var. Hemen bahsettiğim üzere yan tarafında da bir tane kanal var. Su kanalı. Onu da buradan göstereyim. Daha buradan yeni su geçişi olmuş ki yağmurlar artık şu anda yağmur mevsimi. Ama dediğim gibi bu su kanalı yaz boyunca dolu dolu buradan akıyor. Buradaki bütün arazilerin sulanması amacıyla. Evet.
Şimdi geldik işin güzel kısmına. Burası yaklaşık 120 haneli bir köy. Minare köyümüz. Şu anda tam karşımızda Minare köyü. Buradan ben size biraz şöyle bir geniş açayım ben size. Bakın, Minare köyünün genel konumu bu. Dediğim gibi burası 120 hane civarında bir köyümüz. Çok şirin, çok küçük bir köy burası. Olabildiğince havadar, olabildiğince çok güzel, sakin ve köy halkı da bir o kadar cana yakın, sıcakkanlı insanlar ki köyün gençleri burada çok fazla durmuyorlar. Genelde birçoğu okumuş veya dışarıda bir iş bulduğu için hepsi artık ya Fethiye merkezde veya diğer illerde çalışmalarını, yaşamlarını orada sürdürüyorlar. Burası özellikle izole bir hayat düşünenler için, özellikle sakin, huzurlu bir hayat için ve bol oksijen olması sebebiyle aynı zamanda Akdeniz bölgesi olduğumuz için de burada toprak yapısı kızıla çalan, bazı yerlerde boz olmasına rağmen burada müthiş bir tarım yapılabiliyor. İsterseniz önümde görmüş olduğunuz şu zeytin bahçeleri gibi. Bakın muhteşem zeytin bahçeleri her taraf. Gözünüzün alabildiği kadar zeytin bahçesi etrafımız dolu dolu. Bununla birlikte yine burada her türlü sebze yetiştirme olanağınız fazlasıyla var ki burada en çok, en güzel yetişen sebzelerden bir tanesi de biberdir. Köyümüzün genel görünümü bu şekilde. Şimdi ben size buradan bir şey daha aktarmak istiyorum. Daha önceki çekmiş olduğum videoda belirtmiştim ki bazı dostlarımız, bazı arkadaşlarımız buradan yorum yazmışlar. Burada çok önemli bir tarihi Likya şehrinin, Likya mezarlıklarının olduğunu söylemiştim. Fakat arkadaşlar daha sonra buranın komple sit alanı olacağını iddia ederek burada bir karalama çalışması, karalama kampanyası yapmaya çalışıyorlar.
Ben size buradan direkt karşıdaki o Likya mezarlıklarının olduğu o kayalıkları buradan göstereyim şimdi net olarak. Bakın, tam karşımda o görmüş olduğunuz kayalıklardaki Likya mezarlarını yüzlerce hem de yüzlerce delik olduğunu, yüzlerce Likya mezarlarının o kayalarda olduğunu buradan belirteyim. Ki o kayalar bulunduğum mesafeye yaklaşık 7-8 kilometre mesafesi var. Aynı zamanda köyden uzaklığı 2 kilometre. Yani hiçbir şekilde buranın sit alanı gibi bir durumu olmadı, olmayacak. Onu da buradan net olarak ifade edeyim. Şimdi son olarak yine bu tarihi Pınara köyüyle o Likya mezarlıklarının olduğu yerle ilgili bir anekdot daha aktarayım. Biz orada birkaç defa gezdik. Gezme fırsatı bulduk. Gerçekten orada müthiş, çok enteresan, çok egzotik, çok farklı bir mezar şekilleri var. Orada bir hamam var. Orada çok enteresan, böyle yani hayal bile edemeyeceğiniz şekilde değişik, çok değişik yapılar var. Buraya geldiğiniz zaman da isterseniz arazi alın, isterseniz turist olarak geldiğinizde mutlaka ve mutlaka o Pınara antik şehrine mutlaka bir gidin. Yani akla ziyan çok enteresan işler yapılmış orada zamanında. Tabii ki o zamanki teknoloji çok daha farklıydı. Şimdi gelelim bizim arazinin en güzel kısmına, yani konunun en güzel kısmına. Şimdi tam önümde görmüş olduğunuz şu küçük zeytin ağaçlarının olduğu yerle birlikte bu tepe gibi olan yer hemen bulunduğum yolun hemen alt kısmında. Onunla birlikte <clears throat> şu alttaki o büyük zeytin bahçesinin tam üst tarafına denk gelen burada 3 tane parselimiz var. 3 parselin de birlikte satılıyor olması çok çok daha güzel ki yüz ölçümü olarak da çok güzel bir yüz ölçümü var. Toplam 17.602 metrekare 3 parsel. Parselin bir tanesi 2886 metrekare, bir tanesi 6402 metrekare, bir tanesi de 8314 metrekare olmak üzere toplam 17.602 metrekare zeytin bahçesi burası. İçerisinde irili ufaklı zeytin ağaçlarının bulunduğunu belirteyim. Yaklaşık olarak <clears throat> 400 civarında zeytin ağacı var. Bakın bu çok enteresan. Fakat bunların hepsi tabii meyveye gelmiş değil. Yeni aşı yapılanlar da var. Yeni dikilmiş olanlar da var. Daha öncesinden zeytin bahçesi ve bayağı büyük olan ağaçlar da var. Şimdi onları da ben size buradan göstereceğim. Yine içerisinde iki tane çam ağacı var. Doğal olarak büyümüşler. Ki yolun kenarına kadar dikilmiş zeytin ağaçlarının da olduğunu buradan belirtmiş olayım. Bakın yolun kenarında bile zeytin ağaçları var. Bu zeytin ağaçlarının tamamı yine bu bahçeye dahil, bu bahçeye ait. Şimdi gözünüzün alabildiği kadar, çünkü 17.602 metrekare bir bahçeden bahsediyoruz. Ve konum olarak mükemmel bir konumu var. Onu da buradan belirtmiş olayım. Çünkü tam yolun altında biraz tepevari bir yer ama dümdüz bir arazi ve bu iki katmanlı, üç katmanlı bir arazi diyebilirim. Önümdeki parselin, yani 6400 metrekare olan yer, tam yolun altında kalan yer komple düz. Onun altında kalan iki tane parselimiz var. Onun bir tanesi de düz alana denk geliyor. Oradan da yine hemen yan tarafında ona paralel yine bir parselimiz daha var. Yani şu demek, daha sonra burada 3 parseliniz olduğu için burada her türlü işlem yapma şansınız, yapma hakkınız var. Ki her bir parselin içerisine de birer tane ev yaptığınızı düşünürseniz burası biçilmiş kaftan bir yer. Yani bundan iyisi Şam'da kayısı hesabı. Gerçekten burası gelin gibi süzülen muhteşem bir arazi konumunda. Lütfen bu araziyle ilgili çok iyi düşünün. Bu araziyi her ne olursa olsun lütfen kaçırmayın. Yine ben bütün detayları videonun alt kısmında açıklama bölümünde paylaşmış olacağım. Bunun yanında bakın görüyorsunuz arazinin güzel, yani ne kadar güzel olduğunu buradan ben anlatmak için herhalde yani kelimeler yetmiyor. Bunun yanında çok daha güzel farklı şeyler de yapılmış içerisine. Yine bahçe sahibimiz hemen alt kısımda bir tane artezyen, bakın buradan göstereceğim ben size. Bahçemizin içerisinde bir tane artezyen kuyusu yapılmış. Onu da korunaklı bir şekilde oraya bir kulübe yapılmış. Bir müştemilat kulübe. Onun içerisinde korunaklı bir şekilde artezyen kuyunuz ve bahçenizin tamamını sulayacak kadar çok güzel de bir suyunuz mevcut arazinin içerisinde.
Yine anlattığım üzere bakın konum olarak buradan zaten görüyorsunuz. Köyü tam karşımıza alan, yani köyü tam karşıya alan gerçekten manzara olarak da çok güzel. Sabah güneşinden akşam güneşine kadar burada bütün gün o güneşi rahatlıkla alabiliyorsunuz. Bunun yanında diğer bir detay. Şimdi onu da buradan net olarak açıklayayım. Alt tarafımızda bakın şurada açıklık bir bölüm var. Burası, bu açık bölüm köyün merkezinden çıktığınız zaman, yani buradan çıksanız da değişen bir şey yok. Hemen bu yolun devamı direkt asfalt yola bir bağlantı yolumuz da buradan var rahatlıkla. Yani köy merkezine dolaşmanıza hiç gerek yok. Direkt bakın köy merkezinin içerisinden biz burada dolaştık ama köy merkezine hiç girmenize gerek kalmadan hemen şu önümdeki bölümden, aracın az ilerisinden direkt o asfalt yola buradan bir bağlantı yolumuz da var. Yine o tepenin, tam karşımızdaki o küçük tepenin üzerinden ve alt tarafta bir boğaz var. O yolun geldiği bölümde bir boğaz var. Oradan buraya muhteşem bir hava akımı geliyor. Yani birçok zaman anlatıyorum burada ya, hava akımının burada olmazsa olmazı çok önemli. Ki burası yaklaşık olarak 280-300 metre civarında bir rakım var burada. Ve o yolun gelmiş olduğu o boğazdan buraya Patara bölgesinden muhteşem bir meltem geliyor yazın. Burası hiç düşünemeyeceğiniz kadar yazın tiril tiril, firil firil esiyor burası. Yani çok muhteşem bir hava akımı var burada. Yine bununla birlikte burada nem oranının bakın deniz seviyesine çok yakın olmamıza rağmen nem oranının en düşük olduğu köylerden bir tanesi ki akşam yaz mevsiminde Fethiye merkezde klimasız uyuyamadığınız yerlerde burada battaniye ve yorganla burada yatabilirsiniz. Yani geceleri de bir o kadar serin, bir o kadar rahat ve ferah bir köy burası. Ve yine konumu itibariyle görüp yani gördüğünüz alan kadar bir köy ki yani hafif çukurda kalan bir bölgeye benziyor fakat gerçekten konum olarak muhteşem ve çok şirin, çok minik bir mütevazi bir köy diyelim biz. Şimdi diğer bir noktayı da açıklamak istiyorum buradan. Arazinin yani köyün içerisinden gittiğimiz zaman Burada yeni yapılan 4 şeritli Kaş Kalkan istikametine giden bir çevre yolu var şu anda. Orasının sıcak asfalt yapılması sebebiyle ve yazın çok yoğun olması sebebiyle şu anda 4 şeritli sıcak asfalt yol yapılıyor. Ve o sıcak asfalt yoldan girdiğiniz zaman da köy merkezi yaklaşık 3500-4000 metre civarında, yani 3,5-4 kilometre civarında köy merkezine kadar olan mesafe. Ve bulunduğumuz parselle de biz tabii bunları biraz da aracın kilometresine göre yapıyoruz. Bulunduğumuz parsel bu Kaş Kalkan çevre yoluna sadece 3 kilometre içeride kalıyor. Onu da buradan belirtmiş olayım. Evet, arazimizin, tekrar edeyim, arazimizin toplam yüz ölçümüyle birlikte burada 3 tane parsel olduğunu belirtmiştim. Bu 3 parselin bir tanesi 2886, bir tanesi 6402, bir tanesi de 8314 metrekare olmak üzere toplam 17.602 metrekare bir zeytin bahçesi burası. Her türlü ev yapma olanağınız var. Çünkü kadastro yolunuz, suyunuz, elektriğiniz, her şeyiniz olduğu sürece burada her türlü imkanı zaten yakalamış oluyorsunuz. Ve buraya da rahatlıkla kendinize çok güzel, müthiş bir çiftlik yapma şansınız ve durumunuz da var. Sadece şunu ifade edeyim. Burada şu an itibariyle elektrik, yani çok yakınımızda elektrik yok. O yüzden de burada bir güneş enerjisi elektrik sistemi kurarsanız artık burası tadından yenilmez bir hale gelebilir. Evet, şimdilik bu kadar diyelim. Ben bütün bizi izleyen dostlarımıza tekrar rica ediyorum. Böyle bir parseli, böyle bir araziyi lütfen kaçırmayın. Çünkü her zaman denk gelmiyor bu büyüklükte, bu güzellikte araziler. Diyelim, şimdilik bu kadar. Minare Köyü'nden herkese sevgiler, saygılar sunuyorum.